Merhaba arkadaşlarım. Hoş geldiniz. Yeni bir açılıma daha yine beraberiz, yine birlikteyiz. Bugünkü açılımımızın konusu sizler için muhteşem bir açılım hazırladım. Direkt eril ve dişili konuşturma kartlarımla eril ve dişil konuşturma yapacağım. Açılımımız bu şekilde. Sadece bir açılım olacak. O da eril ve dişil konuşturma kartlarıyla eril ve dişili birbirine karşı konuşturacağız. Bu açılımı herkes dinleyebilir. İlişkisi olan, olmayan herkes izleyebilir, dinleyebilir. Zamansız bir zamana açıyorum sizler için. Herkes izleyebilir dedikten sonra <clears throat> eril ve dişil kartlarımızı hemen bir kardıktan sonra sizler için bakalım bize ne söyleyecek kartlarımız. Önce erilleri alalım bir üste. Eril kartları. Düşünceleri, sizinle ilgili düşünceleri neymiş? Öncelikle 3 kart onu aldım. Dişil için 3 kart seçeceğim. Dediğim gibi herkes izleyebilir bu açılımı. İlişkisi olan, olmayan herkes izleyebilir. Kendine niyet alarak. Ve 3 kartta dişil için seçeceğim. Dişilin düşünceleri nelerdir erili hakkında? Zihni, yani zihinleri nelerdir? Önce bir zihin okuması yapacağız. Şöyle kartlarımı yanıma alayım. Bakalım eril ne diyormuş? Sorun sende değil bende. Seninle bir gelecek düşünmüyorum ve ayrılmak istiyorum dedi. Hayda. <laughs> Sorun sende değil diyor, bende diyor. Bakalım dişil ne diyor ona karşı? Lilith kartıyla bize ben soyumdan taşıdığım dişil yaraları şifalandırdıkça toprağım nefes alır, güneşim parlar, çiçek açıp meyve veririm dedi. Dişil de şu anda kendini şifalandırdığını söylüyor. Eril ne diyor?
Kirpik uçlarına kadar aşık olduğum kadın, seni seviyorum. O kadar badire atlattık ki sevgim pekişiyor. Seni çocukça sevmeye başladım belki ama bir erkek gibi aşık oldum sana diyor eril. Dişili olan sevgisini haykırıyor burada eril. Zaten ilk başta da hani geçmiş kartında da geçmiş zihinde sorun sende değil bende diyor. Önce dişilinden ayrılmak istediğini söylüyor. Zihinde bunu düşünmüş. Ama şimdiki şu andaki gündemde zihinde diyor ki kirpik uçlarına kadar aşık olduğum kadın, seni seviyorum. Yani dişilini gerçekten sevdiğine inanan ve zihninden geçiren bir eril var burada. Seni diyor çocukça sevmeye başladım belki ama bir erkek gibi aşık oldum sana diyor. Bakalım dişil ne diyor eriline karşı? Güven kartını verdi. Görüyor musunuz? 3 ve 2 numaralı kartlar arka arkaya geldi. Geriye doğru gidiyor. Biz dualitede doğduk. Seni görmeden de ne yaptığını içsel olarak biliyorum. İlişkime güvenmeyi seçiyorum diyor. Eriline güven duymak istediğini, güvenmeyi seçtiğini söylüyor dişil. Eril ne diyor burada? Sen gidersen ben güneşimi kaybederim. Sen benim kendimden kendime yolculuğumsun. Şimdiye kadar var olduğunu bildiğim ama ortaya çıkmayan yönümü görmemi sağladın. Bu benim için çok değerli ve ancak seninleyken hissedebiliyorum. Gitme diyor dişiline eril zihninde, yakın gelecekte bunu söyleyecek, söylüyor yani kendi zihninde. Peki dişil ne diyor? Bir de dişile bakalım. Gaia, anne olmak istiyorum diyor. Yani burada <clears throat> birlik enerjisinde anne olmak istiyorum. Senden çocuğum olsun istiyorum diyor aslında eriline. Evet, burada ilk başta sorun bende değil, aslında ayrılmak istiyorum diyen ama sonrasında gerçekten aşkını bilen, kabullenen ve zihninde tamamen dile getiren bir eril var. Burada sen gidersen ben güneşimi kaybederim diyor. Bakalım eriller duygu, düşünceler bu şekilde. Şu anda duyguları nasılmış bir bakalım veya gündemine bakalım arkadaşlar. Şu anda erillerin gündeminde ne var? Erillerin gündemi ve dişillerin gündemi olarak birbirlerine duygularda ne söyleyecekler?
Bugün böyle bir <clears throat> eril dişil konuşturma yapmak istedim sizler için. Çok seviyorum ben zaten böyle hem erillerin hem dişillerin birbirine karşı söylemek istedikleri, yani birbirlerinin karşılarında olsaydı şu anda ne söylemek isterlerdi? Bakalım dişiller ne söylemek istiyor? Söylemek isterlerdi erillerine. Şöyle. Şu kartlarımı şöyle alacağım. Bakalım eriller. Galiba sana aşık oluyorum. Herhangi birini sevebileceğimden emin değildim ama seni sevdiğimi çok iyi anladım diyor. Görüyor musunuz? Eril dişiline ne söylüyor? Yakın geçmişte duyguları. Dişil de eriline sen benim sonsuzluğa açılan kapımsın dedi. Evet, eril şu andaki gündemindeki duygular. Ben sevgi adamıyım. Sana doğru atabilmem için senden bir işaret, bir iz veya bir nişan bekliyorum. Dişil ne diyor? Ejderha kartıyla bendeki aşkın büyüklüğünü seni görünce anladım diyor. Resmen birbirlerine aşklarını haykırıyor eril ve dişil. Burada ne diyor eril? Sen benim attığım adımı biliyor ve ciğerime okuyorsun. Beni asla kıskandırma ve benim güvenime ihanet etme. Hayatta kaldıramayacağım tek şey budur dedi. Eril de dişiline. Dişil az evvel sanki söylemişti. Evet, ilişkime güvenmeyi seçiyorum diyor. Eril de şu anda beni diyor kıskandırma. Sen benim attığım adımı biliyor ve ciğerimi okuyorsun. Sakın diyor bana ihanet etme. Dişil ne dedi? Keşif. Şimdi ruhum evrim geçiriyor. Kalbimi seni sevginle keşfettim. Yaşamın kendisiyim. Kanımla, canımla ruhun evrenindeyim diyor dişil. Ve bu destede evet sanki bu da hani buradaki şey de narı anımsattığı için bakın burada da nar var. Bolluk, bereket, sevgi, aşk haykırıyor burada dişil ve eril birbirine karşı. Ve birbirlerine güvenmek istiyorlar arkadaşlar. Eril de çünkü burada söylüyor. Aynı zamanda eril kıskançlığını da dile getirdi. Şuradaki kartta. Bakalım kalpte olanlar hem eril hem dişilde. Kalpte ne var?
Böyle bir açılım sizlerin de seveceğini umdum. Yorumlarınızı bekliyorum. Eğer böyle bir açılımı beğenirseniz ara ara bu açılımdan yapacağım. Ben seviyorum çünkü dişil eril konuşturmalarını. Bakalım eril, dişil pardon ne diyecek eriline. Onun kalpteki duygular neler? Tamam. Dişiller pek konuşmak istiyorlar. <laughs> Evet. Bakalım erilden başlayalım. Sen bana büyü mü yaptın? Seni düşünmeden duramıyorum. Ben kendini adama veya bağlılık sorunlarım var diyor. Dahası ciddi bir ilişkiye hazır değilim. Birlikte vakit geçirmekten keyif alsam da verdiğim sözleri tutamadığımı biliyorum, özür dilerim diyor. Bunlar yakın geçmiş kartları aslında arkadaşlar. Çünkü burada da bakın ilk başta eril aslında seninle bir gelecek düşünmüyorum ve ayrılmak istiyorum dedi. Ama sonradan aşık olduğunu dile getirdi dişiline ve burada da yine yakın geçmişte diyor ki sen bana büyü mü yaptın, seni düşünmeden duramıyorum. Aslında diyor ben ciddi bir ilişkiye hazır değilim. Sorun sende değil bende diyor. Verdiğim sözleri de diyor tutamadığımı biliyorum, özür dilerim diyor. Yani bunlar yakın geçmişte ki kalpte, zihinde ve duyguları arkadaşlar. Bakalım dişil ne diyor? Aldım, kabul ettim seni bütün varlığınla olduğun gibi kabul ediyor ve seviyorum diyor dişil. Seni olduğun gibi kabul ediyor ve seviyorum diyor. Kart da çok güzel, Yusufçuk böcekleriyle beraber. Dişil diyor ki seni olduğun gibi alıp kabul ediyorum varlığını diyor. Yani o kadar çok seviyorum diyor. Peki eril ne demiş şu andaki gündem? Bakın şu andaki gündem eril benimle evlenir misin diyor. 44 numaralı ruh eşi kartıyla eriller dişillerine. Ruhumu derinleştirdin ve hayatı damarlarımda hissettirdin. Senin varlığınla kendini keşfeden ruhum, ruhunla sonsuza kadar dans etmek istiyor. Benimle evlenir misin diyor. Bakalım dişil ne diyor? Gurur. Seninle benim aramda gurur perdesinin olmasına aşk duygum izin vermiyor. Ama bu benim gururumu incitebileceğin anlamına gelmesin diyor. Bakalım diğer kartlar ne diyecek? 33 numara ve şurada şu kartların numarasını göstereceğim hemen. 44 ve 33.
Arkadaşlar çift rakamlı kartlar bunlar, numaralı. Ruh eşi, ikiz alev enerjisini de veriyor aynı zamanda. Bakalım sonuç kartlarında senin sayende kendimi sevmeyi öğrendim diyor dişiline eril. Çok güzel bir kart. Beni sevmekten sakın vazgeçme diyor. Gururunu öne atıp da diyor beni sakın sevmekten vazgeçme diyor. Dişil ne demiş? Kaos ve huzur. Birbirimizin güçlerinin farklı olduğunu görüp olduğu gibi kabul edip sevdiğimiz gün huzura ereceğiz. Bu kaos bitecek ve sessizce buluşacak ruhlarımız diyor. Birbirimizi olduğumuz gibi kabul ettiğimiz zaman bu kaos bitecek ve biz huzur bulacağız dedi. Eril dişil konuşturmamız bu şekilde. Bir de ben burada Rumilerden de alacağım. Arkadaşlar Rumiler ne diyecek bakalım bize. Rumi kartlarımız çok güzel bir açılım oldu bence. Yorumlarınızı bekliyorum. Ara ara yapmayı düşünüyorum. Evet, kupaların altılısı ruh, yaşam ve birliğe arzu duyar. Özü sonsuz ruhtur dedi. Kupaların altılısı Rumiler. Evet, özü sonsuz ruhtur. Birliğe arzu duyar. Biz birlikte olduğumuz sürece, birbirimizi kabul ettiğimiz sürece birlikte yaşarız ve sonsuz birlik ruhuna ulaşırız dedi. Rumiler de güzel bir cevap verdi. Bu arada ben kartlara doymuyorum. İşaret kartlarından da bir kart çekeceğim burada. Bakalım İşaret kartlarımızdan ne mesaj gelecek eril ve dişil okumamıza. Barış ve kavuşma. Barışı kucakla, sevdiklerine içtenlikle sarıl. Her acının sonu eğer sen de bunu istersen mutluluk olur. Barış ve kavuşma kartı ayın 14'ü olabilir arkadaşlar. Eğer aranızda küskün olanlar varsa, iletişimi olmayanlar varsa, şu anda Mart ayında açtım bunu. Mart 14'ü veya dinlediğiniz zamana ayın 14'ü, 14'lü zamanlara, birli, dörtlü zamanlara da alabilirsiniz. Zamansız bir zamana açıyorum. Bu açılımı yapıyorum daha doğrusu. Ve ne seçeceğim biliyor musunuz? Ne diyeceğim? Bir soru da siz sorun burada ve aşk ile ilgili cevaplar kitabına soracağım. Arkadaşlar Sorduğunuzu varsayarak içinizden niyetinizi geçirin veya burayı durdurun. Niyetinizi alın ve ben sizler adına bir cevap açtım. Yeniden başlamayı öner dedi. Evet, burada çok güzel bir cevap geldi. Eril, dişil, kim dinliyorsa beni fark etmiyor zaten. Hem erillere hem dişillere hitap ediyor benim açılımlarım. Yeniden başlamayı öner dedi. Direkt açılıma, gerçekten de açılımın gittiği yola cevap verdi burada. Belki dediğim gibi hani aranızda şu anda iletişimi olmayanlar vardır. Onlara da çok güzel bir cevap geldi diyebilirim. Evet, dişil biraz gurur yapıyor şu anda. Şu andaki gündeminde, kalbinde ama birbirinizi anladığınız, dönüştüğünüz zaman birlik esasına ulaşacaksınız dedi. Çünkü siz bir ruh eşisiniz dedi. Ruh eşi kartları, numaraları da geldiği için öyle söylüyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımı abone olursanız çok sevinirim. Her zaman desteklerinizi bekliyorum. Zamansız zamana açıyorum bütün açılımlarımı. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İyi akşamlar, iyi günler. Sevgiyle, mutlulukla, aşkla kalın.